WhatsApp kullanıcılarına ihanet mi ediyor? Bu soruyu yeni WhatsApp sözleşmesiyle birlikte sormaya başladık.
En güvendiğiniz mobil uygulama nedir diye sorsak şüphesiz ki birçoğumuzun vereceği cevap aynı WhatsApp olacak. Ancak WhatsApp kullanıcılarına yeni bir sözleşme sundu. Sözleşmeyi kimi fark etti, kimi ise fark etmedi. Fark edenlerse endişelendi. Neden mi?
WhatsApp'taki log bilgileriniz, yani WhatsApp'ı nasıl kullandığınız, o cihazla ilgili bilgileriniz, kontak adresleriniz, kontak kişileriniz, bununla beraber işte bir takım gruplarınız, bu bilgilerin tamamı artık Facebook'la paylaşılıyor olacak.
Facebook'la paylaşılmayanlarsa yazışmalarınız olacak.
Sizin mesajlarınızı okumayacak. Facebook'ta, WhatsApp'ta, yani zaten okumuyordu Facebook.
Veri bilgilerinin paylaşımıysa birçok WhatsApp kullanıcısını tedirgin etti.
Yıllardır eğer Facebook kullanıyorsanız, bir Facebook Messenger kullanıcısıysanız o bilgileri zaten Facebook biliyordu. Burada galiba isyan edenler biraz da Facebook'u kullanmadan WhatsApp'ı kullanan çok geniş bir kitleden bahsediyoruz. Orada daha büyük bir yankı uyandırdı diye görüyorum.
WhatsApp'taki tüm bilgilerin Facebook'ta olsa dahi ben yine de paylaşılmasını istemiyorum diyebilirsiniz ve onaylamayabilirsiniz. İşte o zaman da WhatsApp'ınız bir süre sonra kullanılmayacak.
Burada da WhatsApp'ın da, Facebook'un da, diğer pek çok sosyal medya şirketi gibi amacı daha fazla dataya ulaşmak, bu datayı kullanarak daha fazla pazarlama bilgisine sahip olmak.
Tüm bunlarsa veri güvenliğinin önemine bir kez daha dikkat çekti.
İnsanlar endişelenmelilerdi çok uzun yıllardır. Bu mahremiyet adına, yerine göre ülkelerin kaderi adına son derece kritik.